Çünkü Allah kimsenin önüne bir fırsatı yüz defa koymuyor. Enes İbn Nadr'ın önüne fırsat bir defa çıktı. Bir kere çıktı ama onu tam değerlendirdi. Yahu saat harika fırsat dedi be. Harika fırsat, koştu. Bunu bir bakalım, öbürünü deneriz. İstepmesi yok fırsatların. Fırsat adı üstünde fırsat zaten. Her gün gelen şey fırsat olmaz ki. Bir defa geldiği için fırsat olur. Sabırda fırsatçı. Fırsat hemen geldi, sabır imtihanı, fırsatı değerlendiriyorum. Artı eğitimde Allah sözümüzü görmek istiyor. Karşımıza fırsat çıkardı. Hemen değerlendireceğiz. Fedakarlıklarımızda, uygulamamızda. Artı biz bilhassa siyasette, eğitimde ve sosyal işlerde Müslümanların karşısına çıkıp dağ gibi sorumluluk alanlar en azından senede bir defa hacca gitmek yerine teheccüd namazına kalkıp ümmeti Muhammed'in insanlarına ne söz verdim, ne durumdayım diye düşünmelidirler. Seçimden seçime insanlara tapınıyorsan düşünürsün. Allah ise senin Rabbin, her gece bu hesabı yapmak zorundasın. Dernek seçimi de böyle, büyük siyaset seçimi de böyle. Biz ümmeti Muhammediz. Dünya için yokuz. Dünya bizim için var diye iman ediyoruz.